Başkentte tam on dört yıl önce işlenen bir cinayet, katil zanlılarından birinin alkol masasında yaptığı itirafta çözülmüş, olayın faili olan iki kişi adreslerinde yakalanmıştı. Ceset de bulundu. Ama aile faillerin bulunmasına sevinemedi çünkü on dört yaşındaki oğullarının ölümünden sorumlu tutulan o iki kişiden biri olay tarihinde cezai ehliyeti olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı.
Çocuğumun kanı yerde kalmasın. Başka anneler de yanmasın. Ben serbest kalmasını istemiyorum. Onlar benim evladımın katili.
Gözleri yaşlı, sözleri ise sitemkar. Evladının katledilmesinde baş şüpheli olarak görülen iki kişiden biri hastane raporuyla serbest bırakıldı.
Memduh Korkmaz bundan tam on dört yıl önce bir anda ortadan kayboldu. Daha doğrusu ailesi onu kayıp olarak biliyordu ama aslında olay bambaşka bir şeydi.
Çocuğumu öldürüp kuyuya atmışlar. Ve bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Memduh'u senelerce yana yakıla aradı. Bir gün onun dönmesini bekliyordu ama dönmedi. Çünkü vahşi bir cinayete kurban gitmişti. Annesi en azından artık bir mezarı var diye rahat bir nefes almıştı ki acısı tekrardan tazelendi, hatta yıkıldı. Çünkü Memduh'un katillerinden olduğu düşünülen bir şüpheli serbest bırakıldı.
Benim on dört yıl çocuğumu sakladılar. Benim canım yandı. Onların da canı yansın benim gibi.
Murat Yaşar olay anında on üç yaşındaydı. Serbest bırakılmasının gerekçesi de bu oldu. Yani o yaşta cinayeti işleme kabiliyeti yok denildi.
Murat Yaşar, müvekkilin çocuğunun kaybolduğu tarihten yaklaşık yirmi yirmi beş gün sonra hırsızlık suçunu işliyor. Savcılık hırsızlık suçunu kavrayıp kavramadığı yönünde adli tıptan rapor aldırılıyor. Hırsızlık suçunu kavrayabilen bir insan cinayet suçunu da kavrayabilir.
Olay anında on altı yaşında olan diğer şüpheli İzzet Genç ise hala tutuklu. Ailenin şimdi tek bir isteği var: adaletin yerini bulması.
Suça ortaklık yapmış. Aynı. O hem dizlerine oturarak öldürüyor, öbürü de boğazlayarak öldürüyor.
Beraber yaptıklarını söylüyor. Bunları itiraf ediyorlar.